Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, su böreği yapmak istiyorum. Malzemelerini sayıyorum. altı tane yumurtamız var. iki e, şeker, tatlı kaşığı tuzumuz var. Yarım çay bardağı suyumuz var. E, bunlar hamuru için. E, iç, iç malzememiz e, e, maydanoz ve peynirimiz var. İsteğe bağlı. Siz kıymalı, kıymalı da yapabilirsiniz. Ama ben peynirli yapmak istiyorum. Aralarına sürmek için tereyağı ve sıvı yağımız var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Başlıyorum. Bir de beş bardak unumuz var. Ben altı bardak ilave edeceğim ama bir bardağını geri ayırdım. Bardağım da bu ölçüde. Eğer yetmezse takviye edeceğim. Çırpıyorum önce. Çırpacakla yumurtamız karışsın. Sonra unumuzu ilave ediyoruz. Burada beş bardak unumuz var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu toparladım. Bu bu şekilde beş dakika üstü kapalı dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz beş dakika dinlendi. Sonra tezgahımızın üzerine alıyoruz. Azıcık un sepelim. Şöyle uzatacağız. Biraz hamurumuz sert oluyor. Bu şey yapmayın yani, normal. Bu hamurumuzu şimdi on iki eşit parçaya böleceğiz.
Şimdi on iki eşit parçaya böldük ve kuntlarımızı böyle yuvarlıyoruz. Evet, on dakika dinlendirdiğimiz hamurlarımızı açmaya başlayalım.
Evet, e, sıcak suda otuz saniye beklettikten sonra soğuk suya aldık. Sonra e, tepsimize yerleştirdik. Ben kağıt ilk kez koyuyorum ama koymak istemiyorsanız olabilir. Ben denemek amaçla ilk kez koydum. Bakalım çevirme esnasında kolay olur mu? Yağımızı da böyle. Evet, iç harcımızı yerleştiriyoruz. Benim oğlum beyaz peynirli seviyor. Kıymalı istiyorsanız kıyma da koyabilirsiniz. Bazıları pirinçle yapıyor ama pirinç benim damak tadıma pek uymuyor. Pek hoşlanmıyorum pirinçten. O yüzden ev halkı ne istiyorsa onu tercih etmemiz lazım. Hep birlikte yemek için.
Evet, bütün yufkalarımı haşlayıp koydum. En üst yufkamı haşlamadan seriyorum. Sadece üzerine yağımızı boşaltacağım. yüz seksen iki yüz derecede yarım saat pişireceğiz. Çıktıktan sonra da üzerine bir nemli bez ört, bir bez örterek, isterseniz nemli bez değil de normal bez örterek yarım saat bekleyebiliriz. Sonra da afiyetle yiyebiliriz. Evet arkadaşlar, böreğimin son hali de bu. Çok güzel oldu. Tadına baktım. Çok harika olmuş. Siz de yaparsanız yorumlarınızı bekliyorum. Elimize sağlık, afiyet olsun.